Arkadaşlar bugün sizinle yılan oyunu oynuyoruz. Sesi çok kısıyorum. Arkadaşlar bu arada ne? Bu yılanları almaya çalışacağım. Ben buna girmeyecektim ki neyse öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi değil mi? Evet, ona öldüm. Şimdi şuna gireceğim. Arkadaşlar bunu şu bitsin 28 saniye. Sonra bakacağım. Yani ona gir, onu ölür. Bu görevi yapana kadar videoyu kesmeyeceğim. Yaptıktan sonra keseceğim. Tek de yapacağım görev benim. Yani bu yüzden video çok uzun olmayacak. Yani olabilir de bilmiyorum. 4, 2 diyor. Biz normal oynayalım. Neyse. Arkadaşlar bağırarak konuşuyorum sesim duyulsun diye. Arkadaşlar öldüm, videoyu keseceğim. Yani. Ama şunu bir çıkartabilirsem. Çıktı. Şimdi videoyu kes.